Bir bölgede bulunan mantar, mikroskobik canlı, bitki ve hayvanlar o bölgenin biyolojik zenginliklerini oluşturuyorlar. Bu canlılar ihtiyaç duydukları besinleri yaşadıkları ortamdan karşılıyorlar. Doğal ortamda yaşayan ve ihtiyaçlarını bu ortamdan karşılayan hayvanların yaşamına doğal yaşam denir. Biyoçeşitliliğin doğal yaşama etkisi büyüktür. Bir bölgede yaşayan canlıların çeşit ve sayıca zenginliğine biyoçeşitlilik denir. Kısaca bir bölgede yaşayan bütün canlı türleri o bölgenin biyolojik çeşitliliğini oluşturuyor. İklim, sıcaklık, ışık, su gibi cansız faktörler biyoçeşitliliği önemli derecede etkilerler. Bu faktörlerin elverişli olduğu bölgelerde biyoçeşitlilik artar. Örneğin ormanlık alanlarda biyoçeşitlilik daha fazladır. Çünkü burada iklim, sıcaklık ve su imkanı daha fazladır. Kutuplarda ise biyoçeşitlilik daha azdır. Çünkü buradaki iklim birçok canlının yaşaması için uygun değildir. Canlıların beslenme, barınma gibi yaşam faaliyetlerini en iyi şekilde gerçekleştirdikleri yaşam alanlarına habitat denir. Bu yaşam alanlarındaki canlı ile cansız çevrenin karşılıklı ilişkileri sonucu ortaya çıkan sisteme ise ekosistem adı veriliyor. Biyolojik çeşitlilik bakımından zengin bir ekosistem tarım, sanayi, turizm ve sağlık alanlarında büyük avantajlar sağlıyor. Biyoçeşitliliği etkileyen faktörler. bir. İklim. Bitkiler ve hayvanlar her iklimde yaşayamazlar. İklimin soğuk, sıcak ve ılıman yapıya sahip olması bölgedeki canlı çeşitliliğini etkiliyor. iki. Doğal afetler. Bölgenin deprem, çığ ve sele müsait olması canlı çeşitliliğini etkiliyor. üç. Coğrafi konum. Bölgenin dünya üzerindeki konumu da canlı çeşitliliğini etkileyebiliyor. dört. Toprağın yapısı. Toprakta yer alan minerallerin zenginliği ile toprağın verimliliği canlı çeşitliliği üzerinde rol oynayabiliyor. beş. İnsanlar.
Dünya nüfusunun hızla artması ve buna bağlı olarak tüketimin de artması, madencilik ve tarımsal faaliyetler, şehirleşme ve aşırı enerji kullanımı biyoçeşitliliğin yok olmasına neden oluyor. Not: Aşırı avlanma, çevre kirliliği, meraların tahrip edilmesi de biyoçeşitliliğin yok olmasına yol açan faktörlerdir.